Türkiye-Kazakistan ilişkileri son yıllarda katlanarak gelişiyor. İşte bu ilişkilerin geldiği düzeyi konuşacağız. Almatı'ya gideceğiz şimdi. Almatı Başkonsolosumuz Ali Rıza Akıncı canlı yayın konuğumuz olacak. Hemen dönelim o noktaya. Güzel Zaytova karşımızda. O soracak, Sayın Akıncı anlatacak. Türkiye-Kazakistan ilişkileri nereden nereye geldi, nereye gidiyor? Size bırakalım sözü.
Evet Coşkun Özen, teşekkür ederim. Sizin de ifade ettiğiniz gibi kardeş ülke arasındaki ilişkiler her geçen gün daha da güçleniyor. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Almatı Başkonsolosu Ali Rıza Akıncı şu anda yanımda. Mikrofonu hemen kendisine uzatıyorum. Ee, Sayın Başkonsolosum, öncelikle yayınımıza, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ee, genel olarak Başkonsolosluğun faaliyetinden, e, görev bölgedeki yürüttüğünüz faaliyetten bahseder misiniz ve genel olarak Türkiye ile Kazakistan arasındaki ilişkileri de değerlendirir misiniz bize?
Teşekkür ediyorum. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Türkiye'den, Türk dünyasının çeşitli noktalarından bizi izleyen e, değerli izleyicilerimizi de saygıyla selamlıyorum. Ee, Almatı Başkonsolosluğu e, Güney Kazakistan'ın e, dört büyük e, oblastını kapsayan geniş bir görev alanına sahip. Bizim görev alanımız aşağı yukarı Türkiye büyüklüğünde ve Kazakistan nüfusunun yarıdan fazlasını barındıran, Türk vatandaşlarının da yine yarıdan fazlasını barındıran canlı bir bölge. Burası tarihi İpek Yolu. Ee, Kazakistan'ın en büyük şehri olan Almatı ile üçüncü büyük şehri olan Çimkent ve bütün Türk dünyasının manevi merkezlerinden biri olan Türkistan bizim görev bölgemizde. Ee, malumunuz olduğu üzere Türkiye-Kazakistan ilişkileri bağımsızlıktan beri e, mükemmel bir seyir izledi ve son dönemde e, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Kazakistan'ın Cumhurbaşkanı Sayın Tokayev'in e, girişimleriyle e, kişisel düzeyde de yürüttükleri iyi ilişkileriyle e, yepyeni boyutlar kazandı. Önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın Kazakistan'a bir ziyareti olacak ve bu çerçevede de ilişkilerimizin yeni bir dinamizme, yeni bir canlılığa kavuşacağını, yeni ufuklar kazanacağını düşünüyoruz. Biz e, başkonsolosluk olarak tabii böylesine dinamik, canlı bir bölgede e, sayıları beş altı bin civarında olan vatandaşlarımız, e, zaman zaman e, dönemlik e, buraya gelen işçilerimiz ve sayısı yine on binleri bulan tır şoförlerimizin sorunlarıyla ilgileniyoruz. E, bunun yanı sıra tabii Almatı biliyorsunuz, e, tabiri caizse Kazakistan'ın İstanbul'u.
Eski başkent e, kültür ve ekonominin hala merkezi ve burada canlı bir ekonomik faaliyet var. E, iş dünyamız son derece güçlü, e, çok önemli eserlere imza atmış, hala da e, değerli çalışmalar yürütüyor. Şu anda ülkenin en önemli havaalanı konumundaki Almatı Havaalanı'nı T A V şirketimiz satın aldı ve e, buraya yatırımlarına devam ediyor. Herkes ortaya çıkacak sonucu heyecanla bekliyor. Çünkü ciddi bir altyapı yatırımı yürütülüyor. E, Almatı için çok önemli olan e, çevre yolu Türk firmaları tarafından e, inşa ediliyor. Yakın zamanda faaliyete geçecek Alarko ve Makyol şirketlerimiz tarafından. E, ilaç şirketlerimiz burada faaliyet gösteriyor. E, yine Anadolu Grubu'na ait e, şirketlerimiz faaliyet gösteriyor. Bunun yanı sıra her ölçekte birçok şirketimiz burada var. Türk mağazalarının, tekstil ürünlerinin son derece itibarlı olduğunu görüyoruz. E, Türkiye'nin verdiği eğitime büyük bir ilgi var. Son üç yıl içerisinde e, Türkiye'de eğitim görmek isteyen öğrencilerin Başkonsolosluğumuzda yaptırdığı denklik işlemleri on katına yükseldi. Bu yıl bin altı yüz civarında denklik işlemi yapıldı. Üniversitelerle çok iyi ilişkilerimiz var. E, aşağı yukarı on üniversitede bugün e, Türkçe dersleri veriliyor ve bu ilgi de artarak devam ediyor. Sadece Türkçe dersleri değil, Türk kültürü, genel anlamda Türkolojiye dönük çalışmalar yürütülüyor. Burada kardeş bir ülkede yaşadığımızı, e, faaliyet gösterdiğimizi e, gayet iyi biliyoruz ve e, yapacağımız her şeyin her iki ülkeye de katkı sağlayacağı bilinciyle hareket ediyoruz.
Peki Sayın Başkonsolosum, iki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin kuruluşunun otuzuncu yıl dönümünü kutladık. Biliyoruz araya pandemi de girdi. Pandemideki pandemi sonrası süreçten kısaca bahsedecek olursak, özellikle yatırım alanında Kazakistan hükümeti Türk yatırımcılara ne tür teşvikte bulunuyor? Az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi Türk şirketlerinin sayısı, burada faaliyet gösteren Türk şirketlerinin sayısı oldukça yüksek. İşte sorduğum gibi Türk hükümeti ne tür teşviklerde bulunuyor? Bunu kısaca bize aktarırsanız.
E, biliyorsunuz bu Covid salgını e, insanlığa birçok şeyin önemini daha iyi öğretmiş oldu. Sağlık ve gıda güvenliği zaten stratejik konulardı ama Covid'le gördük ki bu varoluşsal bir öneme sahip. Dolayısıyla e, Türk şirketleri, Türk ekonomisi açısından zaten süregelen faaliyetlere ilaveten e, sağlık ve gıda alanında çok önemli fırsatlar olduğunu düşünüyoruz. Buraya yapılacak yatırımlar Kazakistan'a da önemli katkılar sağlayacaktır. Kazakistan e, bağımsızlık sonrasında dünyaya açılma konusunda İstikrarlı bir ekonomi oluşturma konusunda çok başarılı çalışmalar yürütmüş. Ve e, yatırımcıya teşvik eden, yatırımcıyı seven bir ülke. E, burada e, özellikle üretim yapan e, iş adamları için ciddi fırsatlar var. Ciddi imkanlar tanınıyor. Ben e, KOBİ'ler için e, önemli e, açılım imkanları olduğunu düşünüyorum. E, Türk iş dünyasına karşı da ilgi ve e, alaka büyük. E, bu, bu alanlarda ciddi fırsatlar olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet Coşkun Özen, Türkiye Kazakistan arasındaki ilişkileri Türkiye Cumhuriyeti Almatı Başkonsolosu Ali Rıza Akıncı değerlendirdi, bilgileri aktardı diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Sayın Akıncı'ya biz de teşekkür ediyoruz. Türkiye-Kazakistan ilişkileri otuz yıldan bu yana sevgili seyirciler, ilk bağımsızlığını ilan ettiğinden bu yana katlanarak gelişiyor. Özellikle iş adamlarımızın ülkedeki faaliyetleri son derece önemli.